Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu bölüm Xebec'in gerçek isminden Dragon'un geçmişine, Karasakal'ın çocukluğundan tüm karakterlerin neden Tanrı Vadisi'ne gittiğine dair bilgileri öğreneceğiz. Ayrıca bu bölümde Joyboy'un gerçek ismini de öğrenmiş olabiliriz. Bütün bunlara vaktiyle değineceğiz. O yüzden şimdilik videoyu beğenip arkanıza yaslanabilirsiniz. Bölümümüzün ismi Kader Adası. Bölüm günümüzden 39 yıl önce Arıkovan Adası'na başlıyor. Adada tamamen bir kaos hakim. Adadaki pek çok korsan öldürülmüş ve onları kimin öldürdüğü bilinmiyor. Sonrasında aniden Beyaz Sakal ve Xebec'e geçiyoruz. Duydukları bir haber yüzünden çok şaşırıyorlar. Ve duydukları haber ise biri Shaki'yi kaçırmış. Bütün Arıkovan Adası bu yıkıcı haber ile beraber derin bir üzüntüye giriyor. Tabii ki Shaki'yi gören eden yok. O yüzden kimse nerede olduğu hakkında en ufak bir tahmin bile yürütemiyor. Haber kısa süre içinde tüm dünyaya yayılıyor. Tabii ki bu sayede Roger da bu haberi alıyor ve öfkeden deliye dönüyor. Burada sadece Roger'ın tepkisini değil, aynı zamanda Rayleigh'nin tepkisini de görüyoruz. Ve ilk defa Rayleigh'nin Shaki hakkında endişelendiğine de şahit oluyoruz. Bu da ikili arasındaki romantizmin ilk kıvılcımlarını ateşliyor. Shaki'nin kaybolması haberinin üzerinden tam olarak bir yıl geçiyor. Bir yıl boyunca kimse nerede olduğu hakkında bir haber almamış. Ve şimdi ise günümüzden 38 yıl önce Tanrı Vadisi'ndeyiz. Garling ailesini görmek için Tanrı Vadisi'ne dönmüş. Shamrock, Shanks ve anneleri onu sıcak bir hoş geldiniyle karşılıyorlar. Shanks'ın annesi Garling'e artık bizimle mi kalacaksın diye sorduğunda Garling kendime bir yuva edineceksem o kesinlikle burası olmazdı. Çünkü bu ada çok yakında ayakta duramayacak diyor. Ayrıca şunları da ekliyor. Kendime layık bir eş çoktan buldum. Gelecek turnuvadaki zaferimle beraber kendisi artık bana ait olacak. Tabii ki Shanks'ın annesi duyduklarını anlam yüklemeye çalışırken bir anda Garling'in kadını çocuklarının gözünün önünde kılıçtan geçirmesine şahit oluyoruz. Sonrasında ise büyük bir soğukkanlılıkla denizcilere hazırlıklara başlamaları için emir veriyor. Tanrı Vadisi sakinleri bu kadar askerin burada ne aradığını anlam vermeye çalışırken askerler adanın dört bir yanına sarmaya başlıyorlar. Denizci piyadelerinden birisi ise bu yaptıkları durumu sorguluyor. Şu anda yaptıkları operasyonun nihai amacını komutanına soruyor. Komutanı ise askerin söylediklerini geçiştirip bunun bir eğitim olduğunu ve sorgulamaması gerektiğini anlatıyor. Asker her ne kadar bu duruma karşı çıksa da Teğmen onu dinlemiyor ve emir vermeye devam ediyor. Bununla beraber anne çocuk demeden denizciler herkesi etkisiz hale getirip yakalamaya başlıyorlar. Az önceki asker hala durumu sorgulamaya devam ediyor bu arada. Fakat bu sefer Teğmen'i kızarak kişisel düşüncelerini emirlere karıştırma diye karşılık veriyor. Sonrasında asker artık elinden bir şey gelemeyeceği için sivilleri yakalamaya başlıyor. Silahın içindeki mermiler öldürücü olmadığı için kimse gerçekten de ölmeyecek. Ama bu o askerin içini hiç de rahatlatmıyor. Bu arada deminden beri bahsettiğimiz bu asker size son derece tanıdık gelmiş olabilir. Keza bu asker çok yakından bildiğimiz Monkey D. Dragon'un ta kendisi.
Ve şu anda istemese de masum sivilleri etkisiz hale getirmek zorunda. Tanrı Vadisi kuşatması sırasında bir denizci gemisi görüyoruz. Geminin içinde köleler ve tabii ki Kuma, Ginny ve Ivankov'u da görüyoruz. Biliyorsunuz ki Tanrı Vadisi haberini yayan kişi Ginny'ydi. Bunun için gerekli araç gereçleri de bu gemiden almış anlaşılan. Ginny'nin haberi yaymasına kısa süre sonra Morgans'ın çocukluğuna şahit oluyoruz. Çocukken bile kendisi bir gazeteciymiş ve şu anda elindeki bilgileri yayınlamaması için Cipher Pol ajanlarına şantaj yapıyor. Aynı şekilde haberi Arı Kovanı adası da alıyor. Aradan geçen uzun bir yılın sonrasında Shaki'nin hala hayatta olduğunu ve kendisinin Tanrı Vadisi'nde tutsak olduğunu öğreniyorlar. Fakat içlerinden bazıları bunun tuzak olabileceğini, yalan haberlerle kendilerine kumpas kurulduğunu düşünüyor. Beyaz Sakal ise kutsal ejderlerin insan avının asılsız bir söylentiden ibaret olduğunu düşünürken Big Mom ise oradaki şeytan meyvelerinin kendisinin ilerideki çocukları için çok değerli olabileceğini düşünüyor. Yani diğer bir deyişle herkesin Tanrı Vadisi'nde ilgisini çeken bambaşka bir olay var. Aynı şekilde Xebec'in ilgisini çeken bir durum var ve oraya az sonra geleceğiz. Xebec bunun bir tuzak olup olmadığını umursamadan Tanrı Vadisi'ne baskın düzenlemeye hazırlanıyor. Gelmek isteyen varsa gelsin diyerek acilen yola çıkıyorlar. Xebec'le beraber Roger korsanları da bu haberi alır almaz Tanrı Vadisi'ne doğru yola koyuluyorlar. Bu küçük ama etkisi büyük minik sızıntı o dönemin en güçlü adamlarını tek bir adada toplamaya yetiyor. Xebec yol üstünde eski dostu Harold ile karşılaşıyor. Tabii ki bu karşılaşma bir tesadüf değil. Harold da bu haberi aldığı için Xebec'in Shaki'yi kurtarmaya gideceğini düşünüp yolun ortasına bilerek önünü kesmeye geliyor. Xebec ise hala hükümetin köpekliğini yapmaya devam mı ediyorsun? Gerçekten biz birbirimizi yerken hükümet bu durumu sadece izleyecek mi? Sen sadece kendini ilerlemeye adamış devasa bir deriden ibaretsin tarzı laflarıyla Harold'ı kışkırtıp baş başa konuşmaya teklif ediyor. Aynı Beyaz Sakal ve Roger'ın efsanevi sake sahnesi gibi Harold ve Xebec'in de sake sahnesine şahit oluyoruz. Az sonra ona anlatacağı şeyleri kendi tayfasına bile söylemediğini, bu yüzden aralarında bir sır olarak kalacağı sözünü alıyor. Xebec'in dediğine göre kendisinin kimseye söylemediği gizli bir ismi varmış ve kendisinin gerçek ismi Davy D. Xebec'miş. Bunu duyan Harold tabii ki de şaşkınlığa uğruyor ve senin ismin Rocks değil miydi yani diyor. Xebec ise dünya hükümetinin bu Davy ismini uzun zamandır silmeye çalıştığını söylüyor. Ve bu isim efsanevi korsan Davy D. Jones'tan geliyormuş. Bu isim hala yeraltı dünyasına az çok biliniyormuş ve Xebec de bunu oradan öğrenmiş anlaşılan. Bu sahne aynı Roger'ın D ismini beyaz sakala açıkladığı sahneyle paralel ilerliyor fark ettiyseniz. Aynı Roger gibi Xebec'in de gizli bir ismi olduğunu öğreniyoruz. Ve bu isminin kökeni de aynı D'ler gibi çok ama çok uzun zaman öncesine dayanıyormuş. Ayrıca dünya hükümetinin bu ismi silmeye çalışması da şu teoriyi güçlendiriyor. Joy Boy'un isminin Davy D. Jones olması bence yüksek bir ihtimal. Bu Davy Jones olayına geri döneceğiz. Öncelikle bu konuşmanın devamını dinlemeliyiz. Xebec 2 yıl önce bir çocuğu olduğunu ve onları güvende tutmak için kendi memleketlerine gönderdiğini söylüyor. Ve ailesine Davy klanına güvenin diye tembih etmiş. Bu sözün ne anlama geldiğini tam olarak bilmesek de yine de D muhabbetiyle bağlantılı bir durum olduğunu düşünüyorum. Sonuçta zaman zaman D'nin iradesi hala ölmemiş tarzı konuşmaları çeşitli karakterlerden duyuyoruz. Davy klanına güvenin cümlesi de D'nin iradesine inanın tarzı bir muhabbet olabilir. Harold Xebec'in bu söylediklerine anlam veremiyor tabi. Tamam, çocuğun ve karı memleketinde. Fakat bana neden kendi zayıf yanını anlattın şu an diyerek karşılık veriyor. Xebec ise kendi memleketinin Tanrı Vadisi olduğunu söylüyor. Yani evet, Xebec oraya ne Shaki ne de meyveler için gidiyor. Xebec'in oraya asıl gitme amacı karısını ve çocuğunu ayrıca aynı zamanda kendi memleketinde kurtarmakmış. Xebec bize her zaman son derece gaddar bir karakter olarak anlatıldı. Ama şahsen Xebec'in gaddar biri olduğunu düşünmüyorum. Shaki'ye aşık olmasına rağmen ona elini dahi sürmedi. Tayfasını Davy Back dövüşleriyle kazandı evet ve onlara karşı aşırı sert davranıyor. Fakat tayfasının her zaman istediği gibi takılmasına da müsaade etti. Şimdi ise Tanrı Vadisi'ne gitme amacının karısını ve çocuğunu kurtarmak olduğunu öğreniyoruz. Bana kalırsa One Piece evreninde Xebec'ten çok ama çok daha gaddar karakterler gördük. Yani Xebec'in gaddar biri olması tamamen dünya hükümeti tarafından sıkılmış bir kolpa bence. Xebec her ne kadar bu hikayeyi Harold'a anlatıp ondan yardım istese de Harold yine burnunun dikine gidip yardımı reddediyor ve ikili arasında yeniden bir savaş patlak veriyor. Bundan sonra Tanrı Vadisi'ndeki turnuvanın başlangıç seremonisine şahit oluyoruz. Oradaki tek ödül sandıklar değilmiş. Oradaki belki de en büyük ödül turnuvayı kazanan kişinin Shaki ister köle isterse eşi olarak kendisine almasıymış. Ve Shaki bir senedir kutsal ejderlerin esareti altındaymış. Garling'in Shanks'ın annesine bahsettiği yeni karım diye hitap ettiği kişi de aynı şekilde Shakuyaku'ymuş. Turnuva başlamadan hemen önce Dragon'un bir eve girdiğini görüyoruz. Evdeki kadın çaresizce Dragon'dan çocuklarını bu adadan kurtarması gerektiğini söylüyor. Onları almalarına müsaade etme diye de ekliyor. Fakat orada sadece tek bir çocuk var. Ve o kişi de Xebec'in oğlu Teach. Eiichiro da çok uzun zaman sonra tekrardan Teach'in içindeki diğer kişileri bizim önümüze koydu. Ama bu sefer bizim elimizde boş değil. Turnuvayı sunan Kutsal Ejder bu seneki turnuvada hedeflerden birisinin Buccaneer ırkından olduğunu, diğerinin ise 800 yıl sonra tekrardan karşılarına çıkan Davy klanı üyesi olduğunu söylüyor. 800 yıldır asla karşılarına çıkmamış bir klan. Davy klanı. Davy klanının memleketi ise Tanrı Vadisi. Biliyorsunuz Joyboy Nika meyvesine sahipti ve insanlar onu bir kurtarıcı, bir tanrı olarak görüyordu. Belki de bu adanın Tanrı Vadisi ismini almasının sebebi buranın Joy Boy'un memleketi olduğu için olmuş olabilir. Aynı şekilde Davy klanının memleketi de burasıymış ve bu klanın ismi 800 yıl önce silinmeye çalışılmış. Aynı Joyboy gibi. Burada kesişen çok fazla nokta var. O yüzden Xebec'in bahsettiği o efsanevi korsan Davy D. Jones'un 800 yıl önceki Joyboy olma olasılığı bana çok olası geliyor. Karasakal'ın kişiliklerine gelirsek de biliyorsunuz Karasakal'a her zaman o değil onlar diye hitap ediliyor. Ve burada da kendi annesi bile Teach'e onlar diye hitap ediyor. Onları kurtar.
Onları bu adadan çıkar. Ama o evde sadece Teach var. Nasıl oluyor bilmiyorum ama bir şekilde Davy Jones, Davy klanının üyelerinin içinde yaşamını sürdürüyor olabilir. Belki de bunu bir şeytan meyvesi sayesinde yapıyordur. Aynı şekilde biz Xebec'in nasıl öldüğünü de bilmiyoruz. Hatta öldüğünden bile kimse emin değil. Sadece gizemli bir şekilde ortadan kayboluyor. Belki de aynı Davy Jones gibi Xebec de oğlu Teach ile bir olmanın bir yolunu bulmuş olabilir. Bu sayede neden Teach'e onlar dendiği, kendisinin birden fazla meyveyi nasıl yiyebildiği, korsan bayrağında neden 3 tane kuru kafa olduğu ya da Xebec'ten Tanrı Vadisi'nden sonra neden bir daha haber alınamadığı gibi gizemlerin hepsini bu durum açıklıyor aslında. Aynı şekilde Davy D. Jones gerçekten Joy Boy'sa o halde Kara Sakal yani Teach de Joy Boy'un soyundan gelmiş oluyor. Lakin hepimizin unuttuğu bir durum var. Tanrı Vadisi olayı başlamak üzere ama biz hala bir karakteri hiç göremedik. O kişi de Buggy. Onu da yakın zamanda görürüz diye umuyorum. Çünkü Buggy'nin ailesini bile henüz bilmiyoruz. Belki de Xebec'in diğer oğlu da Buggy olabilir. Bölüm gerçekten efsaneydi ve okurken ağzımın açık kaldığı noktalar oldu. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmanız gerçekten çok büyük destek olur bana. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.